Yoksa tamamıyla kariyer odaklı mı olacak?
Bu sezon artık kavgamız gürültümüzü yapmış. Ee, sonrasında kendi karakterim özelinde e, bulunduğu yerde tutunma çabasını göreceğiz. Belki biraz daha insani taraflarını ya da Aslı'yla birazcık da olsa empati kurabildiğimiz bir sezon olacak kendi adıma ama çok heyecanlı bir sezon olduğunu söyleyebilirim.
İlk sezonda size çok yorumlar gelmişti. Özellikle yapmış olduğunuz e, hareketlerden dolayı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu yorumları?
Yani tabii ki Aslı gerçekten e, oynaması çok
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kuş Uçuşu dizisinin gala gecesinden yepyeni görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz.